O adam kaç kişiyi öldürmüş sen biliyor musun? Adam daha yeni çıkmış hapisten. Ay demek hikayesini de biliyorsun.
Bu hikayede ilk yanan Onur oldu. Her şey Yakup yüzünden. Yakup'a iyice sinir olmaya başladık. Ya Çok Seversen dizisinde bizleri neler bekliyor yeni bölümlerde? Dizide neler yaşanacak? Yeni gelişmeler ve daha fazlası detaylı bir şekilde bu analiz videomda. Haydi gelin sizlere açıklayalım. Onur tutuklandı son sahnede polisler tarafından arkadaşlar. Ya Çok Seversen dizisinin bu arada yönetmeni değişti. Dizinin yönetmen ekibi Yargı dizisinin yönetmenleriydi. Yargı'nın çekimleri başlayana kadar Ya Çok Seversen'i yönetecekti ve ayrıldılar. Şimdi yakında da Yargı'nın çekimleri başlayacağı için diziye yeni yönetmen geldi. Ya Çok Seversen dizisinde Leyla ve Ateş sevgili olurlar. Ancak çocukları kafası karışmasın diye bir süre herkesten gizleme kararı alırlar. Füsun Çetin'in sırrını çözer. Yeni oyunlar kurması herkesi yeni bir yola sokar. Umut ve Bilge'nin işbirliği onları daha fazla yakınlaştırır. Ateş Aydos'un sosyal anksiyetesini çözmeye çalışırken bütün aileyi hem eğlendirir ve yakınlaştırır. Bunlar olurken Füsun da boş durmaz. Planlarına devam eder. Ateş ilişkilerini saklamaktan vazgeçer. Ya Çok Seversen dizisi güzel ve heyecanlı, eğlenceli bölümlerle karşımıza çıkmaya devam ediyor. Dizinin reytingleri Türkiye'de o kadar fazla olmasa da yurt dışı satışları çok iyi gittiği için dizi garanti bir şekilde Eylül sonuna kadar devam etmesi bekleniliyor. Yani erken final yok, merak etmeyin. Ya Çok Seversen dizisinin yeni bölümünde Onur serbest kalacak mı yoksa cezaevine mi girecek? Arkadaşlar Onur serbest kalacak. Bu sefer de Yakup'un tutuklanışını izleyeceğiz arkadaşlar. Ya Çok Seversen'in yeni bölümüne ait bilgilerden ilk haberdar olmak için hemen kanalıma abone olmanızı öneririm. Abone değilseniz abone olun ki yeni bilgilerden haberdar olun.